Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun.